Bugün 1 Nisan 2022 Cuma. Bugün benim doğum günüm. Etrafımda doğum günümü kutlayacak bir insan bile yok. 30 Mart Çarşamba günü yapılan Covid testim pozitif çıktı. Tek başıma karantina koğuşundayım. Eklemlerimdeki ağrıların anormal artmasıyla revire dilekçe vermiştim. Götürülmedim. Muayene, teşhis, ilaç olmadan tek başıma burada iyileşmem istendi. Ciğerlerime bir şey batıyor nefes alırken tad alamaz oldum. İkinci gün yanıma bir arkadaş getirildi. Ayağa kalktığımızda başımız dönüyor. Havalandırmaya çıkartılmadık. Odamız güneş almıyor. Belirtilerin arttığını, böyle iyileşemeyeceğimizi, hastaneye sevk talebimi dilekçeyle ilettim. Cevap mahiyetinde kapıya bir psikolog ve görevli geldi. İlaç, vitamin, meyve, sebze verilmediğini, sağlıklı geldiğim kurumdan sağlıklı çıkmak istediğimi, dışarıda bekleyen 4 evladım olduğunu anlattım. Görevli doktorun gelmeyeceğini, hastanenin dolu olduğunu söyledi. Ciğerlerim tıkalı, nefesim tıkanıyor dediğimde sonradan ciğer tedavisi alırsın dedi. Şu an ölüme terk edilmiş hissediyorum. Yemekler buraya çok az geliyor, doymuyorum. Her nefeste soluk borumun yandığını hissediyorum. Hayatımda ilk defa cezaevindeyim ve burada olmak insan sağlığını hiçe saymak mıdır? Bilmiyorum. 25 yıllık biyoloji öğretmeniyim. 47 yaşıma girdim. Karantinanın 4. günü yiyeceklerin yanında 2 fare görünce şoka girip panik atak krizi geçirdim. Nefes alamadım. Görevliler çıkarıp normal olduğunu söylediler. Titiz biriyim ve şimdi yemek de yiyemiyorum. Doğum günüm mü, ölüm günüm mü? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Çocuklarım, eğer beni göremezseniz bu vasiyetimi okuyacaksınız. Ben sağlıklı olarak girdim buraya ve hastalandım. İyileşmek için elimden geleni fazlasıyla yaptım. Dilekçeler yazdım, ilaç istedim. Evlatlarım, sizi seviyorum. Sizi hepimizi gören Allah'a emanet ediyorum. Ne olursa olsun insan kalmaya çalışın. Anneniz.